Son Urartulu Mehmet amcayla birlikteyiz. Dünyada Urartucayı bilen on iki kişiden birisi. Aslında kendisi Urartular döneminden kalan Çavuştepe Kalesi'nde altmış iki yıldır bekçilik yapıyor.
Susinia, Sardurişe, Argıştini. Argıştı oğlu Sardur yukarıdaki tapınağı tanrıları İrmuşin için inşa etti diyor.
Ona kayıp zamanın bekçisi de diyorlar. Çavuştepe Kalesi'ndeki kitabeleri bir deftere not alıp yazmaya başlıyor önce. Daha sonra Ermenistan, İran ve Suriye'yi adım adım gezip Urartuca alfabeyi tarihe kazandırıyor.
Çok güzel bir alfabesi. Rakamlar bunlardır. Burada baş tanrı Haldi budur. Dingir Haldi.
Bu sene Mehmet amcanın artık bu kaledeki son günleri. Seninle tanıştığıma çok memnun oldum. Tarihe geçen bu efsane adamın çivi yazısıyla yazdığı Urartuca kolyelerden de aldım.
Burası bir dağdı, bir çöldü. Benden önce hiçbir şey yoktu diyor kral. Ama ben Tanrı Haldi'nin gücüyle eyalet merkezi olarak bu şehri kurdum diyor.